Arkadaşlar merhabalar. üç dört beş All Star olarak iki bin yirmi altı Y K S adına on beş Haziran'da ismini sizin belirlediğiniz T Y T Ekspres kampımıza başlıyoruz. sekiz haftalık bir T Y T kampımız olacak. Hemen bir parantez açayım. Tabii ki siz kendi çalışma durumunuza göre, kendi tatil durumunuza göre daha ilerleyen zamanlarda da belki Y K S ve T Y T çalışmalarına başlayacak olabilirsiniz ama biz miladı on beş Haziran olarak belirliyoruz. Çünkü takdir edersiniz ki yazın bazılarınız için boş zaman, bazılarınız için tatil zamanı, bazılarınız için belki bir yerde çalışma zamanı ama en azından diğer zamanlara göre ilk fark atacağımız zamanlardan bir tanesi. Dolayısıyla yazı iyi değerlendirmeyi öğretmenleriniz olarak çok önemsiyoruz. Dolayısıyla biz de uygun ideal zamanı on beş Haziran olarak belirledik. on beş Haziran'da üç dört beş All Star T Y T kampı başladıktan sonra nelere ulaşabileceksiniz? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Birincisi, kampımız bir sınavla başlayacak. Siz üç dört beş All Star'a kaydolduktan sonra üç dört beş All Star sistemindeki uygulamadaki sınava erişeceksiniz. Sınava yaptıktan sonra, sınavı uyguladıktan sonra tabii ki oradan bir veri çıkacak. Bu veriye göre biraz düzeyinizi görmüş olacaksınız. Biraz da sistem size verilerden yola çıkarak yardımcı olacak ve düzeyinize göre bir kamp olacak. Zaten üç dört beş All Star'da uygulamayı açtığınız zaman bir çark görüyorsunuz. Başlangıç temel seviyesi, orta seviye detaylı anlatım, derece anlatımı, zor anlatımı şeklinde, ispatlı anlatım şeklinde. Dolayısıyla kendinize uygun anlatım modelini seçerek, kendi seviyenize uygun anlatım modellerini seçerek kampınıza başlayacaksınız. Ve bu kamp aynı zamanda tabii ki bir uygulamayla, üç dört beş All Star uygulamasıyla desteklendiği için siz konularınızı çalıştıkça, konularınızı çalışıp devamında da sorularınızı çözdükçe, ödevlerinizi yaptıkça aslında bir veri havuzundan yararlanma şansınıza sahip olacaksınız. Soruların ne kadarını yapıyorsun, ne kadarını anlamışsın, ne kadarını boş bırakıyorsun. Dolayısıyla aslında sen bunları sisteme veri olarak girdikçe kendi durumunu da analiz etmek adına hem sistem sana yardımcı olacak hem de böylece sen kendini artık analiz etmeyi öğreneceksin. Dolayısıyla adım adım her hafta programa uyup ödevlerini yaptıkça gelişimini de görmüş olacaksın. Burada şuna da dikkat etmeni istiyorum. Haftalık olarak tabii ki yedi günümüz olduğu için bazı günler belki tatil vermek isteyebilirsin ya da bazı günler belki senin kendine göre bir planın olabilir. Dolayısıyla sistemde haftanın yedi gününün kaç günü ders çalışacağını belirlersen sistem sana ona göre bir program dizayn edecek ve aynı zamanda ona göre ödevlendirmeni yapacak. Aslında bu biraz da senin hem kafandaki soru işaretlerini gidermek, hem bir hafta neler yapacağını önden görmek, hem de yaptıktan sonra aslında öbür haftaya nasıl başlayacağını bilmen adına da önemli. Dolayısıyla sadece konu anlatımlarını sana video olarak sunup devamında artık bundan sonra sen ne yaparsan kendi tercihinle yaparsın değil, aslında biraz da dijital bir rehberlik, dijital bir öğretmenlik de yapmaya çalışarak sana bu anlamda o sekiz haftalık süreçte yardımcı olacağız. Dolayısıyla devamında da ne yapacağın adına aslında güzel bir simülasyon olacak. Gelelim şimdi burada detaylarla ilgili sen almadan önce ne yapacaksın? Almak istersen ya da alırsan ne olacak? Bir kere hocam ben şu an üç dört beş All Star'ı Alabilirim ya da almayabilirim. Bununla ilgili bir düşüncem yok. En azından sisteme bakmak istiyorum dersen on beş Haziran'da kampa başlayacak şekilde başvurduğun zaman ilk bir hafta sanki satın almışsın gibi sistem sana açık hale gelecek. Dolayısıyla ilk bir haftadaki programdan ve ödevlendirmeden yararlanmış olacaksın. Böylece aslında birebir ilk bir haftasına katılsaydım ne dinlerdim, hangi hocalara bakardım, nasıl bir çalışma şekli dizayn ederdim, ödevlerde neler yapardım, sistemi sanki satın almış gibi deneyimlemiş olacaksın. Dolayısıyla devamında karar verme adına bu güzel bir şey olacak. İkinci aşamaya geçelim. Hocam ben üç dört beş All Star'ı evet alacağım. Sonra da başvurdum. Daha sonrası da aldım. Burada da güzel bir durumumuz var. Sistemi alan ilk bin kişiye bir aylık bir mentörlük hediye edeceğiz. Bu bir aylık süreçte bir mentörün olacak. İlk aldığın an seni arayacak. Sonrasında sistemi nasıl kullanacağını sana anlatacak. Devamında da haftalık olarak seni takip edecek. Dolayısıyla hakikaten bu güzel imkandan bir aylık süreçte yararlanabileceksin. Bir ayın sonrasında da aslında durum şu. Sen bir ay bu şekilde bir koçla çalıştığın zaman, derece öğrencisiyle çalıştığın zaman durumu biraz fark edeceksin. Kendini analiz etmeyi öğreneceksin. Devamında da aslında en iyi rehber kendi rehberin olduğu için devamında da kendini rehberlik edebilecek hale gelmiş olacaksın. Tabii ki burada hemen bir parantez açmam lazım. Hocam ben ilk bir haftalık deneyimleme sürecine katılırsam da böyle bir imkanım var mı? Evet. Orada da bir haftalık süreçte aynı zamanda o deneyimi de yaşaman ve doğal olarak All Star'ın genel durumundan faydalanabilmen için bir haftalık süreçte yine bir mentor tayin edilecek. Yine seninle iletişime geçecek ve yine tabii ki sana sistemi nasıl kullanacağını anlatacak ve yine bir haftalık süreçte ödev takibini ve e, devamında çalışmanla alakalı sana yardımcı olacak. Dolayısıyla ilk bir haftayı herkes bu şekilde erişip devamında da ilk bin kişi alan öğrencilerimizden de bu bir aylık mentörle ulaşmış olacak. Dolayısıyla bu güzel imkandan yararlanmanızı isterim. Tabii ki bunları yaparken evet mentörlük güzel ama diğer taraftan All Star'ın şu yönünü de bilmeni isterim. Verileri iyi analiz ettiğimizi düşünüyoruz sistem tarafından. Dolayısıyla aslında yıl içinde analiz kelimesini çokça kullanacağın için söyleyeyim. Yıl içinde yapacağın analizlere yardımcı olacak bir sistem aynı zamanda üç dört beş All Star uygulaması. Burada açtığın zaman o çarkta konu anlatımını dinlediğinde sürekli oralarda tikler göreceksin ya da yüzdeler göreceksin. yüzde yirmisi tamamlandı, yüzde otuzu tamamlandı. Dolayısıyla aslında o veriler senin önünde olacağı için biraz bu anlamda kafan rahat olacak. Ne kadarını bitirdim, ne kadar devam etmem lazım, nerelerde eksiğim var bunu göreceksin. İki, sen ödevini yaptığın zaman sistem senden cevaplarını girmeni istiyor. Bu şu açıdan da önemli olacak. Sadece cevap anahtarını kontrol etme anlamında değil. Hangi soruları yanlış yapmışsın? Hangi türden soruları yanlış yapmışsın? Hangi türden soruları yapamamışsın? Bu şöyle önemli. Yıl içinde bu sistemi kullanacağın için sürekli hata analizi, boş analizi ve bunlar neticesinde yapamadığın yerler üzerinden aslında bazen ikiz soru dediğimiz benzer soruları karşına getirecek. Bazen sistem sana şunu diyecek. Sen kayıp puan algoritması diye bir algoritmamız var bizim. Bu kayıp puan algoritmasına göre atıyorum altmış beş puanlık bir yer var. Bu puanlık yerde senin başarı yüzden bu. Dolayısıyla senin buraya ağırlık vermen lazım. Örnek veriyorum, evet sen türevi güzel çalıştın, türevi güzel hallettin ama bölme bölünebilme kısmında senin verilerine göre analiz ettiğimizde buralarda Biraz sıkıntı var. O zaman buraya yönelmen senin için iyi olacak. Dolayısıyla sistemin sana bu geri dönüşlerini ilk günden itibaren yapacağız. Sistem yapacak yani. Dolayısıyla sen bu sisteme devam ettikçe ve çalışmaya devam ettikçe aslında kendini Y K S anlamında daha iyi tanıyacaksın. Dolayısıyla üç dört beş All Star'ın bu veri analizi ve sana yaptığı dönüş de senin için gerçekten önemli, önemli bir ihtiyacını da gidereceğini düşünüyorum. Evet, bundan sonrasında tabii ki on beş Haziran'a kadar kampa başvurup en azından ilk bir haftasını deneyimleyebilirsin. Sonrasında da zaten o ilk bin kişilik fırsattan yararlanmanı öneririm. Başarılar dilerim, iyi çalışmalar.